Türkiye'de yetişen ürünler. Türkiye'de 7 bölgemiz vardır. Bunlar Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Ege bölgesi, Marmara bölgesi. Karadeniz bölgesinde fındık yetişir, mısır yetişir, pirinç yetişir, çay yetişir. Doğu Anadolu bölgesinde şehriye yetişir, buğday yetişir. Güney Anadolu bölgesinde çam fıstığı yetişir, mercimek yetişir. Akdeniz bölgesinde pamuk yetişir, mandalina yetişir, portakal yetişir. Ege bölgesinde siyah zeytin yetişir, yeşil zeytin yetişir. Marmara bölgesinde çekirdek yetişir, fındık yetişir, pirinç yetişir ve mısır yetişir.